İyi günler arkadaşlar. Bugünlük dersimizde size Personel Devam Kontrol Programı PDKS programında devamsızlık raporu nasıl alınır? Şimdi işletmemizde önce programımızda geliriz, buradan cihazdan veri transfer ederiz arkadaşlar. Sabah yapılan ilk işlem budur. Bilgileri çek ve yaz deriz. Buradan bu şekil programımız cihazdan bütün verileri alıp çekip işler. Daha sonra biz gelip giriş çıkış işlemlere gelip bütün personelleri seçip günlük puantaj hesapla deriz. Daha sonra bunu mesela pini kaldırıp boş bir alana tıklarız. Mesela ayın 15 olsun ya da 16 olsun, bugün ayın 16. Devamsız rapor deriz. Bize devamsız olan bütün kişiler dökülmüş olur. Daha sonra biz buradan hareketler raporuyu da hareketler deyip printer dediğimizde biz gün bazlı devamsızlık raporunu almış olduk. Artık bugün yani ayın 16'sında kimler işe girmemiş bunu bu rapordan gösterebiliyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu raporda arkadaşlar burayı pini tıklarsak kişi bazlı alırız. Şimdi buradan gelip hareketler dersek arkadaşlar kişi bazlı bir hareketi gösterir gördüğünüz gibi. Çünkü bu kişi bazlı. Burayı kaldırıp herhangi bir alanı tıklayıp devamsız dersek, hareketler raporu dersek bu da genel bazda olur arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.